Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlerle böyle rengarenk artan iplerimizi değerlendirebileceğimiz harika bir bebek battaniyesi ve aynı zamanda her yerde kullanabileceğimiz harika bir örgü çalışması yapacağım. Ana renk olarak beyaz kullanacağım. Ara renklere dilediğiniz her rengi atabilirsiniz veyahut dilerseniz sadece iki renk örneğin kullanabilirsiniz. Hemen modelimin anlatımına geçeceğim. Elimde de iki buçuk milimetre iplerime uygun bir tığım var. Evet, hemen anlatımımıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle zincir çekerek modelime başlıyorum. Sizlere model anlatacağım için fazla e, uzatmayacağım, kısa tutacağım zincirimi. Sizler eğer ki bebek battaniyesi örecekseniz bir metre, bir metre on santim, hastane çıkışı için düşünürseniz doksan santimlik bir zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvanın içerisine bir tane ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Tekrardan şöyle yapalım arkadaşlar. Aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. Tekrardan ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. Tekrardan bir tane daha ikili trabzan. beş tane ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvanın içerisine yine bir ikili trabzan. Tekrardan ikili trabzan. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. Bir tane daha. dört tane oldu. Toplamda beş tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvanın içerisine bir ikili trabzan. Tekrardan toplamda beş tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde üç tane zincir bırakıp dördüncüsünü örerek devam ediyoruz. Evet, son kısma geldim. Şurada bakın böyle bir yan trabzan oluşmuş oldu bir zincirle çektiğimiz. Şimdi ipimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın ya da dördüncü yuvanın denk gelecek şekilde şöyle bir üçlü trabzan kenar trabzan olarak çıkarttım. bir, iki zincir çekip ipimi burada bıraktım. Modelimi çevirdim. Şimdi hemen hangi rengi alalım arkadaşlar? Lila rengiyle devam edelim. Bu şekilde ipimi hemen şöyle alıyorum. Yuvanın içerisinden topluyorum. Bir zincir çektim. Burada bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine bir sık iğne.
Hemen ikinci trabzanın tepesine bir sık iğne. Burada bir zincir çekmeyi unutmayalım arkadaşlar sık iğneden sonra. Tekrar üçüncü trabzanın tepesine bir sık iğne. İki zincir çektim. Tekrardan sayıyorum. Bir tane atlayıp bir ilerisine bir sık iğne, ikincisinin tepesine, daha sonra üçüncü trabzanın tepesine ve dördüncü trabzanın. İki tane trabzan yanda kalıyor. Üç tane tepesine örmüş oluyoruz. Bir, iki zincir, bir trabzan atlayıp ikincinin tepesine sık iğne, üçüncünün tepesine örüyoruz ve dördüncünün. bir ile beş boşta kalıyor. Tepesinde üçlü bu şekilde örüyorum. İki zincir çektim, bir tane atladım, bir ilerisine sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. İki zincir çektim, bir tane atlayıp bir ilerisine bir, iki, üç tane ördüm. Bir zincir çektim. Şöyle son trabzanın tepesine, bu trabzanımın tepesine ördükten sonra ipimi kesiyorum. Biraz kısa tutalım. Bunu böyle arada yok edebilirsiniz, yürütebilirsiniz. Şimdi burada bıraktığım ipim vardı. İki zincir çekmiştim. Hemen şöyle makasımı kenara alayım arkadaşlar. Şimdi bu kenarda burada tam yelpaze şeklinde modelimiz vardı. Yarım trabzan çalışılacak. İkinci zincirimi üçe tamamladım. Hemen dibine bir ikili trabzan, tekrar ikinci ikili trabzan ve üç tane. Şu yan trabzanın bu yarım modelim. İpimi doladım. Şurada yuva boşluğu var. İçerisine ikili trabzan, beş tane örüyorum. İkinci ikili trabzan, üç, dört ve beş. İpimi doladım. Bu defa bakın burada yine zincir yuvası var. İçerisine bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. İpimi doladım. Bu şekilde yine şöyle yuva boşluklarına beş tane ikili trabzan örüp gelelim arkadaşlar. Şurada ipimizi böyle araya alalım arkadaşlar. İpimi doladım. Bu arada motif çalışırken zincir çekmiyoruz kesinlikle. iki, üç, dört ve beş. Bakın ipimi de arada yürüttüm. İpim son kısma, son yuvanın içerisine şu şekilde bir, şöyle yapalım arkadaşlar. iki, üç, bir tane de yan trabzanımız oluyor. dört tane ördüm. iki zincir çektim. Bu şekilde modelimizi bıraktık. Hemen mavi rengimi alalım.
Burada bekletiyorum beyaz rengimi tekrar çalışacağım için bu şekilde hemen şöyle sabitleyelim. Bir zincir çektim. Hemen şöyle şu ikisini çalışacağım. Bir tane sık iğne, bir tane sık iğne. Şu fazlalığı keselim arkadaşlar. Hemen burada bir, iki zincir çektim. Bir tane atlayıp yine aynı şekilde tepelerini örüyorum. Sık iğne. İki zincir çektim. Bir tane atlayıp ikincisinin tepesine aynı şekilde sık iğne örüyorum. İki zincir çektim. Bir tane atladım, bir ilerisine. iki, üç. Bu şekilde en başa kadar götürelim. Evet, burayı da çalışalım. İki zincir çektim. Şöyle bir tane atlayıp sonda kalan üç tane sık iğnemi ördüm. İki zincir çekiyoruz. Kesiyoruz rengimizi. Şöyle araya doğru yine öreceğiz. Şimdi burada beyaz rengimiz vardı. Yarım çalışmıştık. Şimdi bunu üç zincire tamamlayalım. İpimi doladım. Aynı işlem şimdi tekrardan e, tam motif çalışılacak. Burada yarımdı. Şimdi şu yuva boşluğuna geçiş yaptım. bir. Şurayı beş çekelim arkadaşlar, kasmasın. Şöyle bir, iki, üç, dört. Biraz burayı hızlı geçiyorum. Sık iğne, pardon, trabzan olduğu için ipimi doladım. Hemen yuva boşluğuna geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bundan sonra modelim hep bu şekilde devam ediyor. Bir yarım motif, bir tam motif şeklinde çalışılıyor. Üst kısımlarda böyle sık iğnelerle öncesinde ördüğüm hemen parçaya getiriyorum. Şöyle bunu daha farklı bu şekilde şöyle biraz daha koyulaştırınca model tam görünür. Bugün de maşallah bayağı güzel bir güneş var. Çift taraflı kullanabileceğimiz harika bir çalışma. Bununla bebek battaniyesi ve bebek takımları, yeleği, hırkası, atkısı, beresi, eldiveni her şey yapılabilir. Koltuk kırlenti, e, T V battaniyesi, akla gelebilen örgüye dair her yerde çanta bile olabilir. Yeter ki ipinizi ve tığınızı ayarlayın. Ve bu şekilde harika bir çalışma. Bayram şekeri tadında. Evet, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Sizlerden ricam, Arzunun Hobileri YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz. Abonelik tamamen ücretsizdir.
Ee, ve YouTube aramalarında ve Google aramalarında en üst sıralarda olabilmek için videomu paylaşıp beğenmenizi rica ediyorum. Yorumlarınızla da çok çok harika olur. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Aynı zamanda güzel e, yorumlardan dolayı da e, çok mutlu oluyorum. Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Muhteşem Lifler, Muhteşem Yemekler kanallarıma da desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.